Amazon'un son çeyrek rakamları geldi ve rakamlar gerçekten akıl almaz. Tam yüz seksen milyar dolar. Kağıt üzerinde bu ezici bir zafer gibi duruyor. Ama durun bir dakika. Madem her şey bu kadar harika, Wall Street neden ilk başta bir bocaladı? Gelin şimdi bu devasa sayının arkasında aslında neler döndüğüne birlikte bakalım. Evet, işte bütün mesele bu. Rakamlar harika ama yatırımcılar bir an duraksadı. Neden? Çünkü cevap Amazon'un geleceği için oynadığı ve evet, resmen milyarlarca dolarlık bir kumarda saklı. Hadi o zaman işin en başına dönelim ve ilk bakışta neden herkesin vay canına dediği o rakamlara bir göz atalım. Şimdi karşımızdaki tabloya bir bakalım. Net satışlar beklentilerin üstünde, hisse başına kar o da beklentilerin üstünde. Yani normalde parti yapılması gereken bir durum, değil mi? Ama piyasanın ilk tepkisi tam bir curcuna. Hisse senedi bir aşağı bir yukarı. İşte bu kafa karışıklığı bizi hikayenin biraz daha derine inmeye itiyor. Peki, madalyonun ilk yüzüyle başlayalım. Yani Amazon'un bu devasa büyüme motoru nasıl çalışıyor, ona bir bakalım. Rakamı bir sindirelim. yüz seksen nokta iki milyar dolar. Sadece üç ayda, yani bu pek çok ülkenin yıllık gelirinden bile fazla. İnanılmaz bir ölçekten bahsediyoruz. Ve olay sadece bu devasa sayıda bitmiyor. Bir de üstüne geçen yıla göre yüzde on üçlük sağlam bir büyüme var. Yani bu dev hala inanılmaz bir hızla koşmaya devam ediyor. Ama asıl bomba, gösterinin asıl yıldızı aslında başka bir yerde. Evet, online alışveriş falan harika gidiyor ama Amazon'un geleceğini şekillendiren o gizli süper gücü, yani Amazon Web Services'ı konuşma zamanı. Bakın, Kuzey Amerika'daki perakende satışlar yüzde on bir büyümüş. Fena değil. Uluslararası satışlar yüzde on dört, daha da iyi ama A W S'e bir bakın. Tam yüzde yirmi. Diğer her şeyi adeta gölgede bırakıyor. İşte Amazon'un asıl para basma makinesi burası. Hatta C E O Andy Jassy'nin kendisi de diyor ki A W S iki bin yirmi ikiden beri görmediğimiz bir hızla büyüyor. Bu ne demek? Yani bu tek seferlik bir parlama değil, yeniden gaza basan bir trendin ta kendisi. Tamam, her şey harika görünüyor, büyüme roketlemiş. E o zaman sorun ne? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani bu büyümenin arkasına saklanmış o devasa faturaya bakma zamanı. Yatırımcıların kaşlarını çattığı ilk yer burası. Bakın, bir yanda F T C ile yapılan yasal anlaşma için cepten çıkan iki nokta beş milyar dolar var. Diğer yanda yeniden yapılanma için bir nokta sekiz milyar dolar daha. Topladığınızda ne yapıyor? dört nokta üç milyar dolar. Bu para şirketin operasyonlarından kazandığı karın çok ciddi bir kısmını bir anda buharlaştırdı demek. Ama durun, dahası var. Bu dört nokta üç milyar dolarlık masraf buzdağının sadece görünen kısmı. Şimdi asıl büyük harcamaya geliyoruz. Bu tek seferlik bir şey de değil, planlı bir stratejinin parçası.
Hazır mısınız? otuz dört nokta iki milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız. Amazon'un sadece üç ayda yaptığı yatırım bu. Bu akıl almaz bir para. Ve tabii ki akla tek bir soru geliyor. Bu kadar para neden harcanıyor? İşte şimdi Amazon'un büyük kumarını konuşacağız. Çünkü bu harcamalar rastgele değil. Bu, geleceğe oynanan çok bilinçli ve evet oldukça riskli bir bahis. İşte yatırımcının ikilemi tam olarak burada başlıyor. Bir tarafta iyimserler var. Onlar diyor ki A W S uçuyor, yapay zekaya dev yatırım yapıyorlar, geleceğin hakimi olacaklar. Diğer tarafta ise temkinliler var. Onlar da diyor ki iyi de bu harcamalarla kâr marjları eriyor, kasadaki para azalıyor, bu sürdürülebilir mi? İşte Amazon'un stratejisi tam bu iki görüşü çarpıştırıyor. Peki bu milyarlarca dolar tam olarak nereye akıyor? Amazon'un milyarlarca dolarlık planının üç temel direği var. bir. Yapay zeka ve bulut. Kendi özel çiplerini üretiyorlar, devasa veri merkezleri kuruyorlar, kısacası geleceğin altyapısını döşüyorlar. iki. Yeni nesil lojistik. Prime teslimatını öyle bir hızlandırıyorlar ki rakipleri nefes bile alamayacak. Ve üç. Startup gibi olmak. Yani o devasa yapıdan sıyrılıp daha hızlı, daha çevik, daha yenilikçi bir hale gelmeye çalışıyorlar. Tamam, iyi haberleri gördük, kötü haberleri gördük, büyük stratejiyi anladık. Peki bütün bunların bizim için anlamı ne? Burada ne ders çıkarmalıyız? Aslında olan şeyin adı stratejik ödünleşme. Yani ne demek bu? Amazon diyor ki ben bugünün karından biraz feda edeyim ama bu parayla gelecekteki pazarın tamamına hakim olacak yatırımları yapayım. Bu, teknoloji dünyasındaki her dev şirketin en büyük sınavı aslında. Yani bu çeyrekten alacağımız birkaç net mesaj var. Birincisi A W S, Amazon'un geleceğinin yakıtı. Bu çok açık. İkincisi, teknolojide büyümek ve zirvede kalmak istiyorsan sürekli ve devasa paralar harcamak zorundasın. Üçüncüsü, Amazon yönetimi kısa vadeli kazançlara değil, uzun vadeli oyuna odaklanmış durumda. Bu bazı yatırımcıları endişelendirse bile. Ve son olarak, bugünün kârı mı, yarının krallığı mı? İşte bu denge her zaman en zorlu savaş olacak. Ve sonunda akıllarda kalan o büyük soru. Amazon, yarının mutlak hakimi olmak için bugünün karını ateşe atıyor. Peki, bu devasa bahis tutacak mı? Yoksa tarihin en pahalı hatalarından biri mi olacak? İşte bunu sadece zaman gösterecek.